Diyeceğiz. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizlerden acaba 2024 Lojistek'i 3. fuarımız, İzmir'in 3. Lojistik Fuarı. Nasıl buldunuz? Görüşleriniz nelerdir? Sizce sektörünüz yeterince iyi temsil ediliyor mu burada?
Çok teşekkürler. Öncelikle ayağınıza sağlık. Biz bu lojistik fuarına ilk kez katılıyoruz. Üçüncüsü düzenlenen lojistik fuarına ilk kez katılıyoruz. Daha önceki dönemlerde hep ziyaretçi olarak katıldık. Ciddi manada verimli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Özellikle dün çok hareketli, çok yoğun, verimli görüşmeler gerçekleştirdik. İzmir lokasyon olarak da bizim Denizli, bizim merkezimiz. Bu noktada müşteri portföyümüzün yoğun olduğu bir bölge. Verimli bir fuar olduğunu düşünüyoruz. Muhakkak eksiklikleri var tespit ettiğimiz. Kendi açımızdan da bir sonraki fuara bunları gidererek ve fuar yönetimine de bazı dileklerimizi ileterek tekrar katılacağız inşallah. Biz çok memnun kaldık fuara katılmaktan.
Çok güzel. Yani dileklerimizi, geri dönüşlerimizi kesinlikle bildireceğiz diyorsunuz. Bu da çok önemli zaten bir organizasyon için. Umarım önümüzdeki sene daha iyi hazırlanıp, herkes daha iyi hazırlanıp gelir. Daha güzel bir lojistik fuarı görürüz İzmir'de. Siz neler yapıyorsunuz? Denizde nasıl hizmetler veriyorsunuz? Türkiye geneli mi çalışıyorsunuz? Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Cengizhan Lojistik olarak hizmet veriyoruz. 50 yıllık bir firmayız. 50 yıllık geçmişe sahibiz. Denizli merkezliyiz. Ancak Denizli'de kalmayıp kabuğumuzu kırıp tüm Türkiye geneline 81 ile hizmet veren bir firmayız. Çalıştığımız ciddi holdingler, ciddi firmalar var. Türkiye genelinde alanında marka olmuş, sektörün üst seviyelerinde olan firmalar var. Bundan dolayı Türkiye geneli gerek zincir marketler, gerek bayi dağıtımları, gerek depo dağıtımları hizmet veriyor araçlarımız. Bunun dışında 3 yıl önce yurt dışı hizmetlerimiz faaliyete başladı. Özellikle şu anda ağırlıklı Balkanlar, bu noktada güçlüyüz. Sadece Denizli değil, dediğim gibi birçok noktada hizmet veriyoruz. İzmir şubemiz, İstanbul'da, Tuzla, Kocaeli, Gebze, Bursa, Konya, Antalya şubelerimiz var. Sürekli gelişen, şube sayısını artıran, filo gücünü artıran bir firmayız sektörde.
Çok güzel. Bildiğiniz üzere firmalar bütün yıl kendi içinde çalışır durur ve böyle fuarlarda kendilerini açarlar, neler yaptıklarını gösterirler. Siz müşteri bakımından çok verimli olduğunu düşünüyorsunuz. Peki diğer şirketleri tanıma bakımından, kendinizi tanıtma bakımından nasıl geçti fuar?
Bu noktada sektördeki diğer paydaşlarımızla bir arada olma fırsatı oldu. Belki aylar sürecek görüşmeleri bu 3 gün içerisinde biz bir arada yapmış olduk. Bu bizim için çok ciddi bir artı oldu. Verimli görüşmeler oldu. Sadece mevcut müşteriler değil, yeni hedeflediğimiz müşterilerimizi davet ettik fuarımıza. Bizi daha iyi tanıtma fırsatımız oldu kendilerine. Bu noktada çok verimli oldu. Biz normalde kara nakliyesi yapıyoruz. Diğer gemi nakliyesi yapan, konteyner işleri yapan firmalarla da bir ortak neler yapabiliriz? Bu projeler üzerinde görüştük. Bu noktada çok verimli bir 3 gün geçirdik. İzmir.
Harika, çok teşekkür ediyorum. Ekstra biraz da karayolu sektörüne değinelim istiyorum kısaca. Daha önce konuştuğumuz diğer karayolu sektör paydaşları bize gerek regülasyonlar olsun, şoför personel sıkıntıları olsun, mazot sıkıntıları olsun, maliyet sıkıntıları olsun farklı sorunlardan bahsettiler. Acaba Cengizhan Lojistik'in belirtmek istediği, duyurmak istediği sektöre ait kimi sıkıntılar var mı?
Bu noktada aslında devletimizden, bakanlıktan daha çok desteklenmeyi talep ediyoruz. Ciddi manada ülkenin bu noktada yükünü çekiyoruz aslında. Daha fazla destek, daha fazla inovasyon için, Ar-Ge için bu konuda biz gibi firmalara destek verilmesini talep ediyoruz. Birçok sıkıntımız oluyor. Bu noktada daha çok engelden ziyade destek talep ediyoruz. Özellikle Ulaştırma Bakanlığı'ndan bu noktada çok ciddi taleplerimiz var. Bunları kendilerine yazı olarak da paylaştık. Gerek toplantılarda, ticaret odası toplantılarında, işte Odalar Borsa Birliği toplantılarında bizlerle.
Bilhassa değinmek istediğiniz bir şey var mı acaba tam olarak? Şu konuda mesela kimisi dozoladan şikayetçi olabiliyor, kimisi bazı şoförlerin ülkeye yurt dışına çıkamadığından, kimisi uzun kuyruklardan.
Şimdi bu noktada en büyük sıkıntımız diğer paydaşlarla aynı şekilde vize sorunu. Biz Romanya gibi bizim yakınımızda belki ülke olarak bizden daha az gelişmiş bir yere bile vize konusunda inanılmaz kriz yaşadık. Dozlama meselesi de aynı sınırlandırılıyor. Bu noktada sıkıntı yaşıyoruz. Bu konuda biraz daha bizim önümüzü açıcı çalışmalar talep ediyoruz.
Geçtiğimiz günlerde tır şoförlerine yeşil pasaport müjdesi verildi. Bu müjdenin sorunlarınıza deva olacağını düşünüyor musunuz acaba?
Muhakkak, muhakkak. Bu ama tabii sözde kalmaması lazım. İcraata geçmesi lazım. Bir an önce faaliyete geçtiğinde muhakkak bize ciddi artısı olacaktır.
Biz çok teşekkür ediyoruz Cengizhan Lojistik'e. Çok güzel bir değerlendirme oldu bizim için. Hem sektör adına hem fuar adına. Sevgili Loji TV dostları, Cengizhan Lojistik'teydik. Kendisinden çok değerli fuar ve sektör değerlendirme aldık. Bizimle kalın, Loji TV ile kalın.